Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün gördüğünüz gibi yarışmamız başlamış arkadaşlar. Yani aşaması başlamış. Ee, biliyorsunuz burada kış temasını yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi burayı geç diyoruz. Buraları zaten herkes biliyor arkadaşlar. Tasarım festivalimiz başladı. O ortaya güzel bir şey gelmiş. Şunu hemen şuradan bir yok edip şu şunlara bakma. Aa, hasta. Abo. <laughs> Diğeri de mi hasta acaba? Evet, bir tanesi hasta arkadaşlar. Kuşlar falan var. Burası çok güzel olmuş bence. Güzel bir tasarım festivali alanı bizi bekliyor arkadaşlar. Şöyle ödüllere bakalım. Ödüllerde bu şekilde bir... Ee... Vallahi bak ödüller güzel sanki. Bu hala niye mi gitmedi ya? Şu hala gitmedi abi. Ben bundan on tane aldım. Hala bu burada duruyor. Gitsene kardeşim. <laughs> Sen bittin, hala bitmemiş ya. Neyse şuraya şöyle bakalım ödüllere. X P'miz var arkadaşlar. Tabii ki öncelikle X P alacağız. Tabii ki burada genişletme izinlerimiz var. Civciv var. Ve şu gerçekten güzelmiş yani şunlar. Bunları arkadaşlar ben almak isterim. Bunları alabilirsek alacağız. Şimdi buraları tasarım festivali şu anda e, hemen göndermeyin arkadaşlar. Şu anda sadece e, düzenleme aşamasında. Yani buradaki ağaçları falan yok etmeniz gerekiyor. Yok ettikten sonra işte ödüller kazanacağız vesaire vesaire. Bakın burada gösteriyor. Şimdi şunlardan eklememiz lazımmış. Kutlama, kutlama çeşmesi varmış arkadaşlar. Yılbaşı dilekleri var. Ee, kış kulesi yerleştir diyor. Şunları falan almıştık zaten bazılarını, bazılarını almadık ama e, bazı şeyler aldık. Mesela şu ücretsiz şey bile arkadaşlar burada kullanmamız gerekecekmiş. Bunu ücretsiz alamayanlar kaçırdı o zaman. Gerçekten o sıkıntı. Şöyle bir ağacımız var. Ee, buradaki şeyler zaten e, katalogdan alınanlardı. Bazıları parayla alınan şeyler arkadaşlar bunların ama aa, şunlar da mı varmış? Hmm, bunlardan bir tanesi bana şeyden çıkmıştı. Ücretsiz olarak çıkmıştı. E, tren de varmış arkadaşlar. Tren de burada var gördüğünüz gibi. Yani bunları yerleştirmemiz gerekiyor. İyi puan alabilmemiz için, iyi X P alabilmemiz için buradaki birçok şeyi yerleştirmemiz gerekiyor ama çok fazla şey var arkadaşlar ya. Bunlarla yani bunların çoğu bende bile yok. Yani bilmiyorum sizde olanlar var mı? Birkaç tanesi var bende. Yani bunları yerleştirmeniz gerekiyor. X P alabilmeniz için ağaçları falan yok ettiğinizde zaten bunları alıyorsunuz. Tasarımı gönderdiğinizde de güzel bir X P veriyormuş aslında. Yani burayı şu an için tasarım aşamasında burayı düzenleyeceksiniz ve göndereceksiniz arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacaksınız ama bugün göndermeyeceksiniz tabi. Dükkana bakalım, dükkanda neler gelmiş. Dükkanda şurası yenilenmiş arkadaşlar. Ee, bir tane şuraya alalım. yüz seksen elmasa bir tane veriyorum. Ne verdin abi? Bir tane mi? Yani bir elmasa bir tane mi almış oldun? <laughs> Az. Sağlık olsun. Buradaki ödüllerin çoğunu arkadaşlar şeyde gösteriyor. E, festival alanında gösteriyor yani bunlardan. Bazı şeyler orada olduğunu gördüm. Uçak falan da vardı sanki orada. Şuradakiler miydi acaba? Bakın buraya da böyle burada ödüller var, şeyler var. Evet, buradaki bazı görseller oraya eklenmiş. Evet, buradakiler arkadaşlar.
Buradakileri orada kullanabilmeniz için gelmiş. Şöyle bir araba varmış. Bu arabayı arkadaşlar göstereyim birazdan sizlere. Ee, nasıl bir gözüktüğünü ben de merak ediyorum. Şu arabaya bir bakalım görünüşüne. Ee, burada e, ne varmış? Daha fazla altın var arkadaşlar. on dokuz elmas vererek de bunu alabilirsiniz. İndirimli teklifler gelmiş. Şimdi şöyle gidelim. Bu benim ana hesabım değil. Ha, bu benim şey hesabı arkadaşlar. Bir an ana hesabım <laughs> sandım bunu. Şurada Tomuz beklemiyor. Tomuz gitmiş abi. Çarkımızı çevirelim. Çark gelsin. Bu arada bu hesabı doksan yedi seviye yaptık. Neredeyse ana hesabımıza yaklaştı. Ana hesap yüz yirmi beş seviyede arkadaşlar. Bu doksan yedi seviyede. E, bu arada yeşil ee, yani neyse bundan aldık işte arkadaşlar. Bir de ücretsiz olarak verecekler bunlardan. Şöyle gördüğünüz gibi mor renginden arkadaşlar ücretsiz bir tane veriyor. Diğerlerinden ikişer üçer tane verdi. Mor renginden bir tane ücretsiz olarak veriyor. Bunu da arkadaşlar Hay Day Store sitesine gidip alabilirsiniz. Bunu bilmeyen birçok kişi varmış. E arkadaşlar yani Hay Day Store yazarsanız arama yerine oradan çıkar ve mail adresinizde giriş yapıyorsunuz. Ödülleri alıyorsunuz. Hemen şöyle şuradan yeşil çarkımızdan bunu almış olduk. Hediye çeki miydi bunların adı? Evet, hediye çekleri arkadaşlar. Hediye çeklerinizi alın ve oradan istediğiniz şeyleri alın. Şimdi buradaki e, bu makinede arkadaşlar çok fazla şey istiyor. Bunlardan biliyorsunuz şu şeyleri toparlıyoruz buradakileri ama yani bu makine bilmiyorum biraz zor. Yani baksanıza istediği şeyler biraz sıkıntılı şeyler arkadaşlar. Ben şundan yaptırmıştım. Yine şunlardan yaptırmaya devam ediyorum. Şu pembeden ne olacaksa işte yaptırıyoruz arkadaşlar. Ben çok fazla yaptırma taraftarı olmayacağım artık. Bundan yapmayacağım. Yani ürünlerin boşa gitsin istemiyorum. Çünkü bu hesapta teklif geldi, bir dakika. Tamam neyse şuraya <laughs> dükkan teklifi gelmiş. Bu hesapta çok fazla alışveriş yapmadığım için sadece e, X P'dir şunlardır falan filan aldığım için bunda çok fazla üretim yapmayacağıma karar verdim. Ama şu mor hediye çeki dört yüz istiyormuş. Belki onu alabiliriz. Çünkü hayvanlarımızı aldık. Alacağım hayvanlardan son bir tane kaldı arkadaşlar. Burada atların çoğunu, eşeklerin çoğunu aldık. Sadece eşeklerden alacağım bir tane kaldığı için ona ne istiyor abi? yirmi tane mor istiyor. Ee, bende toplamda dokuz tane mor var. O yüzden eşeği almak için onu kullanacağız. Diğer atları falan bu hesaba komple aldık arkadaşlar. Şuradan eşekleri besleyeyim diyeceğim ama havuçları, ha, şuraya havuçları atmışız. Havuçları şöyle alalım. Şurayı da bitirelim. Bu koleksiyonu bitirmeyenler varsa arkadaşlar, yani ben dünkü videoda anlattım. Birçok kişi izledi. Videoda güzel izlendi. Ee, bunların hepsini tek tek anlattım arkadaşlar. Tekrar bu videoda göstereyim. Bilmeyenler varsa bir önceki videodan e, kontrol edebilirler arkadaşlar ve bunları toparlayabilirler. Bakın havuç ektiğimde bu hayvandan çıkıyor. Bir şey yaptığınızda öbürkülerden çıkıyor. Hepsini zaten anlatmıştık. Şimdi bu hesabımız doksan yedi seviye oldu dün. Dün akşam canlı yayında yaptık. Ee, şu limon ağacıydı galiba. Yeni bir ağacımız açıldı. Mango ağacı. Makinem açıldı mı? Makine, makineyi kontrol etmedim ben makine var mı diye. Yani yeni makine geldi mi diye kontrol etmedik ama yeni makine doksan dokuzda geliyor diye hatırlıyorum. Evet, doksan dokuzda geliyor yeni makine.
Buna yeni makine almadık şu an için. Burada da etkinlik vardı arkadaşlar. Herkese e, yirmi tane elmas verecek sanırım. Şu an yirmi elmas da verilmedi. Verildi mi verilmedi mi şu an hatırlamıyorum ama bu, burası sanırım dolduktan sonra yirmi elmas verecek. Yani dolana kadar bir şekilde burada e, tekrardan bu hayvanlardan toplamamız gerekiyor ki bir şekilde buradaki yirmi elması da alalım. Dünya etkinliği var anlayacağınız. E, Tasarım Festivali de zaten hazırlık aşamasına girdi. Onu da göstermiştik. Şimdi arkadaşlar hesaplarımızı kontrol edelim. Bu arada Greg ne veriyor bugün? Greg'e de uzun zamandır bakmıyorum. Şöyle bir bakalım. üç gündür almamışız Greg'i. Yani ben hepsi toplansın diye bekliyorum ama Greg abim verdikçe veriyor bakalım. Nerede, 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 nerede? Ha, şurada bir tane varmış. Aa, çok iyi abi. Bu amcamız kaç saatlik acaba? Ona bakacağız. kırk sekiz saatliktik sanırım. Ben daha önce hesaplarımdan birinde almış olabilirim. Bir kırk sekiz saatlik ya da yetmiş iki saatlik olabilir arkadaşlar. Onu kaçırmayın bence bunları. Zaten bu ödülleri kaçırdığınızı sanmıyorum ama yan hesaplardan da alın. Ben mesela yan hesapları e, son gün toparlayacağım. Unutmazsam <laughs> son gün hepsini almaya çalışacağım ama e, unutursam bütün hepsi gitti. E, şu an iki tane mesela göremiyorum. Nerede bu iki tane? Şu tezgahı bir alalım. Oo, tezgahta ne var lan? Abo, tezgahta ne var gördünüz mü? Ahşap levha varmış. Abi diğer ödüller nerede? Yani ben kaçırmış da olabilirim. Şurada parlıyor galiba. Tamam, bir tanesi bu. Son bir tane kaldı. O da nerelerde kim bilir abi. Şuralarda var, buralarda var, orada var, burada. Abi o kadar karışık yapmışlar ki bu hediyeleri. Yani hediyeleri bulamıyoruz, göremiyoruz ya. Abi şunlar için hediyeleri farklı farklı bir sistem yapsanız da biz de rahat rahat görelim abi. Bizim gözümüzü bozmayın, bizim zamanımızı almayın. Zaten her şeyde zamanımızı alıyorsunuz. Bari şu bedava ödüllerde Grey'e girdiğimizde tıkladığımızda versin abi, bizi yönlendirsin ya. Niye böyle uğraştırıyorsunuz bizi abi? Bak bir taneyi bir saattir bulamadım. Gerçi görmüşümdür. Görmüyor. Bak gene buradaymış. Buradaki parlamıyor bile yani. Sadece üzerinde dumanlar esiyormuş. Tamam, ablayla teyzemiz geldi. Şey, dedeyle teyzemiz geldi. yetmiş iki saatlikmiş. Açalım abi bunları. Etkinleştireceğim ben. Ablacığım ben sen bana süt topla. Bu aralar süte ihtiyacımız var. Full time süt topla abla sen. Tamam mı? Hadi seksen tane süt topla. on tane de yumurta topla hadi. Hadi arada da yumurta topla hadi. Şimdi bunu tamam onaylayalım. Amcamız da bize şu an için e, şey yapsın. Şu an bana krema lazım. O yüzden krema yapsın arkadaşlar. Yapabildiği kadar krema yapsın. seksen tane krema yapsın. Ya da doksan tane krema yapsın ya. Amca boş durma, tamam mı? Krema yap bak, ben krema yaptırıyorum. Bu işler sende. Bak ben buraya koydum biraz. Gerisi sende amca, ben karışmıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar kamyon gönderelim. Bu hesabı yüz seviyenin üstüne çıkartmaya çalışıyoruz. Yani yüz seviye yapsak da iyi ama yüz seviyenin üstüne çıkartmaya çalışıyoruz. Akşama doksan sekiz seviye yapabilir miyiz bilmiyorum ama Ee, ben gittiği yere kadar gene gideceğim. Akşama kadar göndereceğim ödülleri. Daha sonra bakacağız bir şekilde. Bakın şu anda burada bu ufak bir hayvan var diyor da böyle tüylü müylü. O da arkadaşlar süt ürettiğinizde çıkıyor. Zaten dünkü videoda hepsini detaylı bir şekilde anlatmıştım. Hem de iki kere üst üste anlattım yani aynı videonun içerisinde. Benim anlamayanlar falan varsa bir şekilde bir daha anlasın diye. Ee, şurada ne içecek varmış? Kırmızı içecek buralarda bulurum diye düşünüyorum. Yani herkes satıyor aslında. Evet, gördüğünüz gibi var. Kimse de almamıştır diye düşünüyorum. Evet, kimse de almamış. Mükemmel. Tamam, o görevi oradan yapacağız. Hatta şurada bir tane daha var. Onu da alalım. Yani bunlar çok fazla <laughs> satılan bir şey değil zaten. Geldi bana görevde sordu. Şurada bir ödüllerimiz var. Onları alalım. Bir tane bundan. O elmas da geldi. Az önce de bedavadan beş elmas bulmuştum arkadaşlar. Elmasımız gene çoğaldı. Çünkü elmasla bu hesaba şey alıyorum ben. Tom alıyorum. on günlük tomlarımızı alıyoruz. Abi ballı mısırım benim nasıl biter ya? Allah Allah. Dün bayağı ballı mısır falan mı gönderdik acaba? Ballı mısırım benim bitmiş. Normalde bitmezdi arkadaşlar. Yüzer yüzer ballı mısır olurdu. Ama gel gör ki ballı mısırımız bitmiş. Şimdi. Şimdi diğer hesapları kontrol edeceğiz. Diğer hesaplara süt aktarmam gerekiyor. Şuraya bakın. Bir ton hayvan oldu <laughs> arkadaşlar. Kamyondan fazla sipariş gönderince bu hayvanlar çıkıyor ya. Bunları da toparlayalım. La ablacım bir çekil ya. Abicim ablacım bir çekilin siz bir ya. Bunları bir toparlayalım ya. Arabaya tıklıyoruz. Şeye tıklıyoruz. Tamam. Tamam. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Şu an için yirmi oldu mu? yirmiyi geçti arkadaşlar. Belki bana bir elmas gelir diye umuduyla bir elmasa gidelim abi. Buradan bir çark çevirsek mi? Çark daha çevirmeyelim. Ee, amcamız gelene kadar şurayı oynayalım. Burayı bayağıdır oynamıyoruz. Şunları hemen yapalım. Orada bir domuzcuk var. Onu alalım. Domuzcuk bize neler verecek? Bu domuzcuk şey miydi acaba ya? Bu bir şeyler tıklık tıklık açıyorduk ya. Ondansa güzel bir şeyler almaya deneyeceğiz bakalım. Bu arada arkadaşlar şu mini kamyon etkinliği bitiyor. Onu da kaçırmayın. Şimdi bir görev yaptık. Bu açıldı zaten. Heh. O zaman şöyle üstten hepsini alsak. <laughs> Sonraki tur için beş mi istiyor? Ver lan sonraki tur için. Bitirsem mi? Ama sonraki tura geçelim. Genişletme izni değil de şunu alalım. Bunu alalım. Bu. Sonraki tur. Bunu ver la bana. O zaman şu olsun. Bitir mi? Bitirsem mi? Şu genişletme izninin yanındakine tıklamak istiyorum. Patlar mı? Tıklayacağım. Aa, bitir. <laughs> Tamam, beş elmasa neyse en azından güzel bir şeyler aldık diyelim arkadaşlar. Şunları hemen şöyle gönderelim. Yani beş elmasa alabileceğimiz en iyi şeyi aldık diyelim. Bu tekrardan çark çevirttirebiliyor mu? Ha. Çarkları çevirelim ya. Ben yedi tane çark varmış. Ben bitti diye bırakmıştım çarkı. Çarkımızı çevirelim abi çevirebildiğimiz kadar. Benzinimiz dolsun. Ha, doksan dokuz oldu zaten, tamam. Benzin doksan dokuzdan sonra zaten ilerlemiyor arkadaşlar. O yüzden doksan dokuzda duracak. Şöyle bakalım. Ne istiyor bizden? Bir balık dükkanına uğra diyor. Balık dükkanımız nerede bizim balıkçı? Burada hamburgerci falan fıstık var. Balıkçımız, ben biraz karışık bir yerdeyim ya. Abi balıkçı ta nerede?
Balıkçı için karşıya geçeceğiz. Şu e, şuraya gidelim. Hamburgerciye uğra diyor mu? Demiyor ama şuna da bir uğramak istiyorum. Gel bakayım buradan karşıya geçelim abi. Yürü. Yürü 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 yürü. Balıkçıya gideceğiz. Ne yapacağız abi? Başka çaremiz yok. Şu abimize amcamıza gidelim. Abi tavuk geldi. Tavuğu ezmeyelim abi. Tavuğu alalım. <laughs> Tavuğu alalım abi. Yürü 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 yürü. Şuradan şuraya git hemen hemen git git git. Günlük görevler tamamlandı herhalde. Hepsi bitti mi? Ee, bir balıkçı dükkanına uğrayacağız değil mi? Hadi gidelim şuradan balıkçıya. Tamam. Günlük görevleri tamamladık. Değil mi? Niye bitmedin kanka sen? Ha. Kanka bana bittik yap ya. Tamam. Şuradan bir tane daha çevirelim arkadaşlar. Burada iyi benzin olmuş çünkü dün oynamadım diye hatırlıyorum. Ondan önceki gün de büyük ihtimal oynamadık. O yüzden şimdilik tamam, bu, bu şekilde kalabilir. Buradan çıkalım abi. Şimdi diğer hesapları bir kontrol edelim. Diğer hesaplarda da e, ana hesabımızda bunu oynamadık. Çarkımızı çevirmedik. E, bize tekrardan buraya yönlendiriyor görüyorsunuz. Buraya girelim tamam. Okey, buraları geç kanka. Şuraları patlatabiliyor muyuz? Patlatalım. Bakın mor hediye geldi. Ben onu öbür hesaplarda almadım. Orada da almak gerekiyor. Şöyle aşamayı bir geçelim. Elimizde olanları patlatalım abi. Testereler falan filan şöyle bir bitirelim burayı. Burayı komple açmanız gerekiyor arkadaşlar ki güzel tasarımlar yapın. Benim bundan önceki, önceki tasarım ne kadar oy aldı bir bakalım, ben e, hatırlamıyorum. beş yüz doksan falan almıştı galiba. E, tasarımın. Şuradan bakalım tasarımlara. Tasarımları göremiyor mu kanka? Kaç almış? Bu değil. E, beş yüz elli sekiz tasarım almış arkadaşlar. Bu tasarımda şöyle bir şey yapmıştık. Böyle bir şey almış. Yani beş yüz, bundan önceki beş yüz kırk iki almış şu tasarım. Bir tane sekiz yüz alan vardı ya. Nerede o? dört yüz alan var. Bu bunlar askeri yaptığımız şeyler herhalde. yüz doksan altı almış. sekiz yüzlük bir tasarım yok muydu benim ya? beş yüz müydü en fazla? Sanki bir sekiz yüz olan bir şey vardı ama neyse. Çok da önemli değil abi. Tamamdır. Burayı da hallettik. Şuraya bir gideceğiz. Aa, hediye varmış. Bakalım bir tane harita verdi arkadaşlar. Hediyeleri kaçırmayın. Ara ara geliyor buraya. Benim diğer hesaplara çok fazla bakmadığım için genelde bu hesapta buluyorum hediyeleri. Diğer hesaplara da geliyordur ama göremiyoruz. Şimdi tekrardan şuraya ördeklerimizi atalım. Ördekler zaten burada hazır bekliyor. Gel beni at diye bekliyorlar. Attık, bitti mi? Fullendi, tamam. Şimdi buraya şunlardan biraz ıstakoz kuyruğu yaptıracağım. Bayağıdır ıstakoz kuyruğu yaptırmıyoruz ama yani hesaplardan üç beş üç beş yaptırıyorduk. Bu sefer ana hesaba dolduracağım arkadaşlar. Istakoz kuyruklarımızı. Tamamdır. Tekrardan buraya ben ıstakoz kuyruğu attım diye hatırlıyorum. Aynen, tamamdır. Burası da böyle ördekler yerini aldı. Bu hesaptaki ürünleri toparlayalım. Ürünleri tekrardan yapacağım ama ya da şimdilik dursun bu ürünler. Bu ürünler dursun. Diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Ee, şuradan nereye gidiyoruz? Pirinççi hesabımıza bir gidelim. Evet, pirinççi de de beni gönderiyor. Tamam abicim, onu anladık. Oraya gönderdiğin için teşekkür ederiz abi. Oraya fazla bir yerlere gönderme bizi. Hemen şunları şöyle toparlayalım. Buralarda hayvanlar geziyor. Hayvanlar geziyor ama Geziyor da bunları toparlamak gerekiyor. Yani görev bittikten sonra gerçi bu hesaplarda görevleri bitirdik mi? Dur bakayım. Yani bunlara çok fazla bakmadığım için görevler bitmemiş tabii ki. Bunlar zaten ilk başta verilen şeylerdi galiba. Bir şey amacına ulaştı falan dedi. Geldim bir tane daha. Bir tane daha köpek gelse benim için yeterli. Ee, buğday hasadı falan yaparsak gelir herhalde. Bilmiyorum. Tavuklar mavuklar beslersek gelir. Şu an için onlarla uğraşamayacağım. Ha şurada bir tane var sanki farklı. Bilmiyorum ama. Ee, bunda tavuklar beslenmesi gerekiyor. Tavuk yemi yaptırmış mıyız? Yok, yaptırmamış. Neyse. Yani onlar için çok da uğraşmayacağım <laughs> açıkçası. Şimdi şuradan şunu yapalım. Burada ablamız vardı. O gitmiş galiba arkadaşlar. Süresi dolmuş. Ablamız bize bir tane balta bırakıp gitmiş. Teşekkür ederiz abla baltan için. Tamamdır. Burada şunlardan yaptırıyorum. Çok fazla yaptıramıyoruz ama olduğu kadar zeytinyağı sosu. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi reçel yaptırıyoruz. Reçeller bitmiş. Bu, bunlar bitmiş. Neyse onları da sonra halledeceğim. Beyaz şeker lazım. Beyaz şeker yaptıralım. Şekerimiz bitmiş abi. Şuradan hemen şekere gidelim. Bu hesaplarda dediğim gibi e, bu Grey'i en son toparlayacağım. Grey en son toparlandıktan sonra bütün hediyeleri almış olacağız arkadaşlar. Şunları hemen şöyle atalım. Gönder kardeşim. Tamam. Burada da bir şeyler bir şeyler diyor. Okey kardeşim. Tamam. Buraları hallediyoruz. Tamam. Bu hesap da bitti. Aslında bu hesabın bir dakika gemicilik kısmına bakalım. Buradaki balıkları toparlayalım. Ve balıkları tekrardan atalım arkadaşlar. Aa, hediye gelmiş. O üç elmas. Oo. Arkadaşlar kutudan üç elmas geldi. Çok iyi. Yani elmas gelsin, diğerleri gelmesin bu hesaplara. <laughs> Elmas lazım oluyor. Dükkanda bir şey varmış. Şuna bakalım dükkanda. Şunu alalım ücretsiz olarak. beş yüz tane ürün olmuş bunda. beş yüzü kaçırmayalım. O yüzden bantlarını hemen alalım. Kalaslarını alalım. Bunları alalım. Aa, X P'si varsa X P'yi alayım önceden. Tamam, X P'yi bir alalım. Diğerlerini e, devam edelim arkadaşlar. Şu vida aa, alamıyoruz. Neyse tamam. Bunlardan arkadaşlar bunları alıyoruz. Diğer hesaba aktarma yapıyoruz. Tamam, bunda da bayağı biriktiği için aldık abi. Yine şurada hayvancıklar çıkmış. Alalım. Bir de çarkını çevirelim. Ondan sonra diğer hesaba geçelim. Ben her gün bu hesapları kontrol ediyorum. Her gün her gün arkadaşlar. Kontrol etmezsek olmuyor. Yetişemeyiz. İlerleyemeyiz. Bana yorumlarda soruyorsunuz abi. Hesapları nasıl bu kadar kasıyorsun? Nasıl hızlı ilerliyorsun? Arkadaşlar emek vermeden hiçbir şey yapamazsınız. Bak bütün hesapları tek tek girip kontrol ediyoruz. Mesela bunun pamuğu fulldü. Diğer ürünlerini attım buraya. Diğer şeyleri attım. Normalde bu pamukçu hesabımız. Ama çok fazla pamuk olduğunda böyle işine yarayacak malzemeleri, ürünleri aktarma yapıyorum buraya. Yani ekme yapıyoruz buraya işte. Fasulyedir, soyadır, odur budur. Yapıyoruz anlayacağınız. Şurada ekmekten ürün çıkar mı bakayım? Çıktı, tamam. Şunları da toparlayalım.
Şöyle bu hesaplarda bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabi her zamanki gibi tereyağıdır, bunlardır. Şunlardan biraz yaptırmamız gerekiyor. Sütleri yok. Süt aktarması yapacağız bunlara. Ee, biraz benim de sütüm yok. Ablalarımız, abilerimiz biraz süt yapsın. Ondan sonra aktarım sağlayacağız. Şunlardan tekrar atalım ki yemler oluşsun arkadaşlar. Ya çok fazla zaman ayırmanıza gerek yok. Bir, benim mesela dokuz on tane hesabım varsa yarım saat zaman ayırıyorum ya da bazen bir saat sürebiliyor. Zaman ayırdıktan sonra arkadaşlar bunları halledebiliyorsunuz. Şöyle kremalar, biraz fazla krema atacağım. Kremam lazım olacak bana çünkü kremam yok. Tamamdır. Beyaz şekerimizden de yok. Onu da atalım. Çarkımızı da çevirelim. Çarktan da çünkü hayvan geliyor. Tamam, bu geldi. Bu da yeterli bizim için. Şunları da şuradan alalım. Abi buraya gitmek istemiyordum ben. Yanlışlıkla tıkladım hayvana tıklarken. Buraları da yan hesaplarda yapıyoruz. Alıştırma, yani onları da hallediyoruz arkadaşlar yan hesaplarda ama bu videoda ona gerek yok. Şurada bir hayvan gördüm. Onu da alalım. Etkinlik amacına ulaştı falan dedi. Burada da bir tane şey varmış. Onu da aldık. Hemen şuradan ıstakozlarımızı alıyoruz. Tekrar ıstakozları koyuyoruz arkadaşlar. Tekrar buradan üç tane içine atıyoruz. Tekrar, tekrar, tekrar ve tekrar bunları yapıyoruz. Tamam, bu hesabımızda da gitti abi. Bunları da hallettik. Buradan çıkalım. Ürünleri koyduk. Tezgahını temizledik. Bunu da hallettik. Ee, dükkanda ücretsiz var. Onu bir tane şöyle alalım. Ya bunların kırklıklarını da almak istiyorum ama şu an yetişemiyoruz. beş yüz tane bunda da oluşmuş arkadaşlar. Hemen X P'sini alalım. X P'den sonra bantlarını falan alalım tekrardan. Şunlar lazım olan şeyler. Onları aldık. Şunu da alalım. Şu lazım olacak. Tamamdır. Diğerlerini de tekrar tekrar alırız. Bakın bunlarda da bayağı bir ürün almış olduk. O yüzden yan hesap önemli. Yan hesaplar <laughs> önemli. Yan hesap. Tamam gitme abicim. Abicim oraya gitme ya. Okey tamam onu anladık. Şuradan çark çevirelim. Ablayı verirsen süper olur bize. Yakında mesela lazım olduğunda bunlardan bütün bu ablaları abileri çalıştıracağız. Hepsinden çatır çatır ürün yapacağız arkadaşlar. Ama şu anda erken. Şu an için onları çalıştırmak istemiyorum. Çünkü seviyeler yükseldiği zaman bunların e, onlar daha fazla ürün toparlayabiliyor. E, bir şekilde ayar çekebileceğiz. Yani şunlardan atalım tekrardan, biraz şurada olsun. E, başka ne lazım bize? Burayı tamamlamamız lazım. Yani buraya biraz ürün koymamız lazım. Bu şeker bitti. Şekerlerimiz bitti arkadaşlar. Şeker yetişmiyor. Şöyle bir toparlayabilsek. Şekerlerimizi alalım. Ben tek tek böyle bütün hesapları kontrol ediyorum. Yani alayını kontrol şart. Sonra da buraları diziyorum arkadaşlar. Yeni hesaplardan toparlıyorum. Ee, beyaz şekerdir, ondur budur. Hemen üretmeye başlıyoruz. Şimdi burada da hayvanları toparlayayım. Şuradaki hayvanları. Çarkını çevirdik mi bunun? Çarkını çevirmiştik. Tamam, buradaki süt yerine baktık mı? Sütümüz yok değil mi bunda? Ee, hayvanlar da beslenmemiş gördüğünüz gibi. Bunların yemleri var mı? Atalım varken.
E, bunlara süt aktarıyorum. Daha sonra da arkadaşlar tekrardan düzenleme yapıyoruz. Hadi şuradaki iki hayvanı da toparlayalım. Tamamdır. Buradan bu hayvanları almış mıyız? Tamam, bu hayvanlar da alınmış. Bir tane daha alırız. Bir şeyler yaparız. Şimdi bunun da aynı şekilde dört yüz elli olmuş mesela. X P'sini hemen almamız gerekiyor. Bu hesapları da daha sonra kasacağımız için X P şart anlayacağınız. Şuradan şunu almak istiyorum. Tamamdır. Bunlardan da aldık abi. Hop, diğer hesaba geçiş yapacağız. kırk beş, buradan kırk dört soya hesabı. Soya hesabında da arkadaşlar şey yaptırıyorum. Ee, şu peynirden, neydi onun ismi? Keçi peynirinden yaptırıyorum. Aslında keçi peyniri birkaç hesaba bölsem daha güzel olacak ama şimdilik öyle sadece soyada var. Ama bir iki hesapta ayarlasak güzel olacak. Şuradan hemen şöyle beyaz şekerlerimizi alalım. Şuraya bakalım, kontrol edelim. Burası tamam. Burada olanlar var. Burada şöyle yapıyoruz. Deposu dolu bunun ama alabildiğimiz kadar alalım. Tekrar ekelim. Çünkü bu lazım olacak bir şey. Hop, bunu da ektik. Hayvanları var. Sütleri zaten vardı bunun. Ee, demir kalıp vesaire. Tamam. Şurada reçel bitmiş. Reçel için aslında bir tane hesabı full time bir ürün ekmem gerekiyor ama onu da bakacağız. Neyse, şuradan hemen arkadaşlar X P'mizi alalım. Sonra bantlar tabii ki. İlk olarak bantlar arkadaşlar. Kalaslar. Şu vida çok fazla bulamıyorum vidadan. Tamamdır. Diğerinde bir şekilde buluruz. Burada al diyor ama bunları almamış mıyım ben acaba kamyonu? Almamışız. Buradan lan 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 lan. Kardeşim bak, al diyorsun bana, sonra paraya çeviriyorsun. Kafa atarım sana ha. Tamam mı? Bana bir tane al diyorsun, sonra hepsini parayla satıyorsun. Neyse tamam. Burayı da toparladık. Dükkandaki şeyi alamadım ben ya. <laughs> Dükkandaki beleşi alamadık. Öbürküleri de reklamla izlemek gerekiyor ama çok fazla zaman bulamıyorum. Tamamdır. Bu hesabı da hallettik gibi bir şey arkadaşlar. Şuradan ödülünü kapalım. Bir tane destere verdi. Bu da balıkçıymış. Balıklarımızı da şöyle toparlarız. Şunları da şöyle atalım abi. Daha iki tane daha hesabım var ama şu an için onlara bakmaya zamanımız yok. Buradan çıkalım. Bunun çarkını çevirdiysek, gitmediysek çarkını çevirelim. Çarkımızı çevirdikten sonra da bu hesabı da bakmış bulunmaktayız arkadaşlar. Diğer birkaç tane hesabım var. Onları da daha sonra bakacağım. Şunu da şöyle alalım. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.